Bir kayıp yaşadığımızda içimizde büyük bir dalgalanma başlar. Bir gün her şey yolundaymış gibi hissederiz, ertesi gün en küçük şeyde gözyaşlarına boğuluruz. Yas sürecini beş evreyle tanımlarlar. İnkar, öfke, pazarlık, depresyon ve kabullenme. Ama gerçek şu ki bu evreler her zaman sırasıyla yaşanmayabilir. Bazen her ikisi bir arada da yaşanabilir. Bazı günler kabullenmiş gibi hissedersiniz, sonra bir anda içinizde büyük bir öfke doğar. Bu neden benim başıma geldi? Sonra belki suçluluk hissedersiniz. Keşke ona daha çok zaman ayırsaydım. Ve sonra tekrar en başa dönersiniz. Bir fotoğraf, bir koku, bir ses size her şeyi hatırlatır. Sanki hiçbir şey değişmemiş gibi gelir ama aslında değişir. Yas doğrusal bir süreç değildir, dalgalanır. Bazen geriye gider, bazen ileriye. Ama bilin ki ne yaşarsanız yaşayın, bu sürecin içindeyken hissettikleriniz doğaldır. Kendinizi yargılamayın. Her hissettiğiniz duygu iyileşme yolunda bir adımdır.